Merhaba arkadaşlar. Bugün içli köfte yapacağız. dört tane soğanım var. Az tereyağım var. Ee, pul biber, karabiber, kekik, tuz, kimyon hepsi bir araya koydum. Bir kaşık salça, domates salçası, yarım kaşık biber salçası. Koymak için yüz gram ceviz, sıvı yağ, yedi yüz gram kıymamız var burada. Şimdi hazırlıyoruz içini. Önce ocağımızı yakıyoruz. Yani şu anda kıymanın kıvamı iyi. Kavurduk baştan. Soğanları aktarıyorum. Biraz böyle çeksin. Evet arkadaşlar, kıymamız oldu. İçine soğanları katmıştım en son. Şu anda karıştırıyorum. Sıvı yağ eklemiştim bu arada. Yarım bardak sıvı yağ vardı. Onu ekledim. Şimdi de sırayla şu tereyağı koyuyorum. Bir yemek kaşığı. Lezzet versin diye. Şimdi salçasını ekleyeceğim. Baharatlarını koyuyorum. Böyle salça kavrul, iyice kavrulunca yağla buluşuyor. Salça kokusu gittikten sonra baharatları ekliyoruz. Şimdi şey katıyoruz. Reyhanım var. Reyhan da çok lezzetli oluyor reyhan da. İnanılmaz bir lezzet oluyor. Malzemesi ne kadar yağlı olursa o kadar lezzetli olur. Şimdi de cevizini katıyorum. Altını kapatıyorum. İnanılmaz bir kokusu var şu anda. Duyabilseniz.
Evet, şu anda tamam işlem içi için tamam. Bunu soğuması gerekiyor. Ya bir gün önceden yapılsa daha iyi olur. Dolapta bekletirse yaptığınız zaman sıkıntı çekmezsiniz. Çok kolay oluyor. Şu anda borcama boşaltıyoruz soğusun diye. Soğunca daha iyi oluyor. Tamam. Soğunca dolaba alacağım. İçli köftenin hamurunu yoğuracağız şimdi. iki su bardağı ince bulgur, bir bardak irmik, bir kaşık tatlı kaşığı tuz koydum. Şimdi şöyle üç bardak da sıcak su. Şimdi karıştıracağım. Üstünü kapatacağım. Bu şişer. Şişmeye bırakıyoruz. iki saat beklesin böyle. Evet arkadaşlar, bulgurumuz şişti. Yoğurmaya hazır. Şimdi bir yumurta, salça, domates salçası, bir bardak un. Şimdi bunu kıvamına gelene kadar yoğurmam lazım. Soğuk su alalım.
Kıvamına gelene kadar yoğuracağım. Daha kıvamı çok var. Şimdi ne yaptık? Baştan alayım ben. Ee, kıymamızı kavurduk. Dobla, dolapta beklettim. Soğudu. Soğuduktan sonra çıkardım. Ee, top haline, ceviz büyüklüğüne top haline getirdim. Şöyle hamurumu açtım, içine koydum. En basit, en kolay yöntem bu. Hamuruna salça koydum da az koydum. Yani çok koymadım. Yani illa tam görseli güzel oluyor da tadı da bir şeylik oluyor. Yağda görsel olarak çok güzel oluyor. Yağda kızarttığın zaman. Ee, ama haşlaması da güzel. Bir gün önceden hazırlayacaksınız. Ee, malzemenizi, hamurunuzu da bir günden bir gün önceden hazırlarsanız çok da güzel olur. Dinlenmiş olur o hamur. Ve eve kıvamını aldıktan sonra hiç zorluk çekmeyeceksiniz. İlk denemede bile tutturabilirsiniz yani. Şu şekilde. Yani yumurta şeklinde de yapabilirsiniz. Şöyle azıcık açtık mı şöyle koyuyoruz içine. Tamam. Bu kadar basit. Sadece toparlıyoruz. Ee, bunu da yengemden öğrenmiştim. Hatice yengemden öğrenmiştim. Sağ olsun. Evet, şu kadar basit, hiç çok uğraşmaya gerek yok. Biz eskiden bunu şeyden yapardık. Ee, dövülmüş etten yapardık. Kavurma. Çok ince yapardık. İnce ince doğrayıp bol soğanla sadece un ve bulgurdan. Ee, irmik falan yoktu yani. Yumurta da koymazdık. Ve zamanla böyle değişti bu. İrmik, yumurta sonradan katıldı. Ya, suyumu da koydum, yağımı da koydum. Hangisini isterseniz onu da yapabilirsiniz. Ya ben çok yapıyorum mesela bir kilo, bir buçuk kilodan yapıyorum. Dondurucuya atıyorum. Yani kızartıp pişirdikten sonra dondurucuya atıyorum. Ne zaman istersen tüketiyoruz. Şimdi yağımız hazır. Haşlamalı koydum. Şimdi de yağ kızarmış yağın içine koyacağım. Nasıl anlayacağız? Şimdi bu koyduk suyun içine. E, kaynayan e, suyun üstüne çıkıyor. Suyun üstüne çıktıktan sonra onun pişmesini anlıyoruz.
Bir tane yer vardı. Tamam.